Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin. Seninle iletişim kuramadığımda ve senin
<laughs> Yapmam. Dur.
Hmm. Amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? <laughs>
İyi ki emlakçıyı dolandırıp bu evi aldık. Yoksa götünüz başınız açık kalacak.
Aynen aynen.
<laughs> Ben de aynen aynen.
Aynen aynen.
Aynen aynen. İyi ki Fleo'yu satıp şu televizyonu aldık amına koyayım. Zart. Zart zart.
Arkadaşlar sofra kurmaya üşendik. Burada yemek varmış gibi düşün. <laughs> Ananı satayım, telefon kapandı. Açma.
elli saniye önceden baş. Kanka, kanka geçen de kızı yatağa atmışım zart.
Ya beni kimse dinlemiyor mu?
<laughs> Oh. Ay pardon, yanlış bir şey yaptım. Yeter lan, kapatın şu müziği ama. Oğlum baba biz Rojda ile evleneceğiz.
Ne yapayım lan orospu çocuğu? Ne yapayım?
Çok sinirliyim ya. Of. Bayağı <laughs> çok çok daha sinirliyim. Bayağı sinirliyim. Bilmiyorum neden sinirliyim bayağı.
Bizi anlarlar tutturmak. Düğün zamanı gelince.
Abla telefon açıyor. Ama bu ilahi falan olmasın. <laughs>
İki kelime getirdi beni. Nasıl oldu iş?
Bu ilahi çıktı.
Buradayım.
Topukluları oynuyor sanırım.
Orospu, orospu. <laughs> Orospu.
Ee, hiçbir etki ve baskı kalmadan e, Rojda'yı karınız olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Bir daha söyleyin.
Hayır.
Bale sizi evlendiriyorum. <laughs> Boşuna mı geldim amına koyayım?
Biri birilerine çekiyor. Ya yeter ama.